Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Herkese merhaba. Arkadaşlar bu çok kısa bir video çekmek istedim bugün. Şu an İzmir'den e, bundan dört saat önce, dört buçuk saat önce yola çıktım. Şu an gemideyim. Lapseki'den gemiye bindim. E, biraz sonra hareket edecek gemi. E, Gelibolu'ya geçip oradan da Hamzabeyli üzerinden Bosna Hersek'e seyahat edeceğim bu sefer. Ama bu sadece bir e, yol videosu olarak çekmedim bu videoyu. Tamamen bir e, bir sonraki videoyu bilgisi, yani fragmanı gibi düşünün. Arkadaşlar bugün çok faydalı bir video çektim size. Gerçekten zaman harcadım. Yaka mikrofonuyla, tripoduyla uğraşarak açılardan güzel bir e, söyleşi yaptım. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Başlıklar şu şekilde, bunu mutlak izleyin. Nasıl transportçu olunur? Hiç transport tecrübesi olmayanların neler yapması gerekir? Vize almak ne kadar zor? Red gelen vizelere neden red gelir? Sebepleri nelerdir? Transportçuluk tecrübe ister mi? Tecrübesizlerin nelere dikkat etmesi lazım? Ne şekilde hiç bu işlere bulaşmamış insanların yani neler ya hangi aşamalardan geçerek e, bu transport camiasına girip çalışmaya başlayabilirler? İş potansiyeli nedir? Nasıl iş bulabilirler? Bunları direkt yetkililerine sorduk. Vize alan, e, vizeyle uğraşan kişilere sorduk. E, şirket müdürüyle görüştük. Birçok kolaylık sağla, e, sağlayabileceklerini de oradan desteklerini aldık. Yani şu an e, video yaklaşık otuz otuz beş dakika galiba. Tabi onda eklemeler, çıkarmalar yapılıyor. Onlarla bugün hiç vakit bulamadım. Onları e, bugün Hamzabeyli'ne sıraya girdiğimde sabaha karşı orada yarın gündüz onlarla ilgilenip onları eklemeleri, çıkarmaları yapıp toplayacağım videoyu. Bu arada gemi şu an hareket etti. Muhakkak bu videoyu izleyin arkadaşlar. Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Bütün merak ettiğiniz soruların cevabı orada. Ne kadar para kazanır transportçu? Yani neler başına gelebilir, zorlukları, kolaylıkları, bütün soruların bana mail yoluyla olsun, e, telefonum var bazı üyelerde, telefonla mesaj yoluyla olsun veyahut da burada yorum olarak sorduğunuz bütün soruların tamamının, yani bana gelenlerin tamamını cevapladım orada. Yani nelerdir etken, olumsuz, olumlu, neler yapılması lazım. Bir tane video çektik, bir tane söyleşi tadında çektik. Yarın büyük bir ihtimalle yükleyeceğim en önemli videoyu. Muhakkak takip edin. Bildirimleri açık tutun. Bomba video geliyor arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Abone sayımız, teşekkür ediyorum üye olanlara. Her geçen gün artıyor. Azar azar da olsa e, büyüyor kanalımız. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Eşinize dostunuza tavsiye edin. Yani bunlar şu an bilgi amaçlı videolar çekiyoruz ama yani benden ne video isterseniz ben yurt dışında çekebilirim. E, ilerleyen dönemlerde araç fiyatlarını araştıracağız. Yedek parçaları araştıracağız. Oradaki elektronik eşya fiyatlarını araştıracağız. Mesela Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelip sürekli geriye deterjan götürüyorlar. Neden buradaki araçlar hani araba, hani araçların bagajlarına deterjan doldurup götürüyor? Bu bavul ticareti neden var? Hala devam ediyor mu? Yoksa tamamen eskiden kalma bir alışkanlık mıdır? Yani merak ettiğiniz her şeyi, özellikle bazı arkadaşlar e, ülkelerdeki gece hayatlarını falan da merak etmişler. Ben çok gidip gece hayatına takılan bir adam değilim ama e, gittiğim zaman da gözüyorum. Şehir videoları da çekeceğim istemişler. Gittiğiniz yerlerde şehirlerin videolarını çekerseniz e, izleme, yani gidip biz gidemiyoruz görelim bari de istemişler. Evet, onu da yapacağız. Ama üstüne basa basa söylüyorum. Yarın yükleyeceğim videoyu muhakkak izleyin. İçinde çok faydalı bilgiler bulacaksınız. Bildirim zilini açın. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.